Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere araç kasko değeri sorgulama işlemi nasıl yapılır buna bakacağız. Diyelim ki bir aracınız var ve arabanızın gerçek değerini öğrenmek istiyorsunuz. Allah korusun başınıza bir olay geldi, kaza geldi ve aracınız pert oldu. Peki size o durumda sigorta şirketleri kaskonuzu yaptırdıysanız hangi değerde ne kadar bir para ödeyecek? Şu anda sizlere bunu göstereceğim. Tüm modellerde bu işlemi yapabileceksiniz. Google'a araç kasko değeri yazdığınız zaman en üst tarafta çıkan www.tsb.org.tr kasko değer listesi yazan yere tıklıyoruz. Bu linki de zaten açıklama kısmında sizlere ben vermiş olacağım. Bu site karşınıza gelecek. Buradan aracın model yılını seçmeniz gerekiyor. Misal buradan 2007 seçtim. Daha sonrasında harflere basarak da direkt ulaşabilirsiniz. O'ya bastık, direkt Opel geldi gördüğünüz gibi. Daha sonrasında aracın tipini soruyor. Buradaki modelini giriyoruz. Diyelim ki 1.6 Enjoy olsun. Burada aracımızın bedeli, aracımızın kodu burada gösterilmekte. Markası, daha sonrasında araç tipi, model ve buradaki karşılık değeri 76.306 TL olarak görülmekte. Bakın mesela buradaki değeri yılını biraz daha artıracağım. Diyelim ki 2010 yapacağım. Buradaki değer de muhtemelen artacaktır. Tekrardan sayfayı yenilediğimiz zaman onu da göreceksiniz. Tabii ki baştan seçmek gerekiyormuş. 2010 seçtik. Yıllar arasındaki farkı da o şekilde görmüş olacaksınız. Hem de onu göstermiş olalım dedim. Hemen tekrardan yine aynı modeli Meriva Enjoy seçtik. Tabii ki 1.6. Evet, seçtik. Ve burada gördüğünüz gibi biraz önce 76.000 küsür lira değer çıkarırken şu an 99.000 küsür TL para değeri çıkardı bizlere. Yani yılın da burada etkisi çok büyük. Aracınız neyse sıfır araçlarda tabii ki bu oran daha da yüksek olacaktır. Hatta sizlerle bir tane de sıfır araç gösterelim. 2020 diyelim daha doğrusu, sıfır demeyelim. O şekilde bir araca bakalım. Yine bu da bizim Opel olsun. Bu kez Opel'in başka bir modeli olsun. Astra dedik. Ve gördüğünüz gibi buradaki bedel 199.900 TL, yani 200.000 TL buna değer biçmiş. Burada da sigorta şirketleri zaten bu sisteme girerekten sizlere bu değeri, bu ücreti ödüyor. Onu da kesinlikle buradan bakıyorlar. Burada da kasko araç değer listesinin güncel verilerini içeren Excel dosyası var. Şuraya tıkladığınız zaman da yine sizlere bir Excel dosyası oluşturacaktır. Bakalım bunun içerisinde neler var, hem de onu görmüş olalım.
Bu tabii ki bütün modellerde de farklı değerler olacağı için size özel bir Excel dosyası sunuyor burada. Hemen bakalım bunun içeriğine de. Evet, gördüğünüz gibi burada birçok modelin birçok değerini bizlere verdi. Tabii ki buna şu anlık gerek yok. Sadece kendi modelinize bakabilirsiniz. Burada da yıllara göre sıralamış. Burada da tip ve marka adı görülmekte. Şöyle biraz hızlı inersem motosikletlere kadar iniyor gördüğünüz gibi. Birçok modelin listesini tüm liste olarak vermiş. Dediğim gibi buna gerek yok. Biz bu sistemden kendi aracımızı öğrenebiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Daha sonraki videoları kaçırmamak içinse bildirim ziline basmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olurlarsa çok sevinirim.